Sokaklar sıcak, işler tehlikeli. Her gün bir hikaye, polis departmanı tetikte, suçlular hep pusuda. Rodeo kafede toplanırız, planlar yapılır. Belediye binasında hesaplar sorulur, hep kaynar kazan. Burası bana rodeo, Sampin sahnesi. Herkes rolünde, kimse durmaz, hep hareketli, hype'la dolu bir dünya. Burada herkes kendi başrolünde, çekilin yoldan çünkü biz geldik, sahne değil biz varız. Burası bana rodeo, Sampin sahnesi. Herkes rolünde, kimse durmaz, hep hareketli, hype'la dolu bir dünya. Burada herkes kendi başrolünde, çekilin yoldan çünkü biz geldik, sahne değil biz varız. İtfaiye departmanı hızlı, alevlerle dans eder. Rodeo kafede gizli işler, kafalar karışık hep. Yarış birlikleri sokaklarda, lastikler yanar. Gece yarısı illegal faaliyetler, şehirde kaos var. Burası bana rodeo, Sampin sahnesi. Herkes rolünde, kimse durmaz, hep hareketli, hype'la dolu bir dünya. Burada herkes kendi başrolünde, çekilin yoldan çünkü biz geldik, sahne değil biz varız. Burası bana rodeo, Sampin sahnesi. Herkes rolünde, kimse durmaz, hep hareketli, hype'la dolu bir dünya. Burada herkes kendi başrolünde, çekilin yoldan çünkü biz geldik, sahne değil biz varız.